Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte neydi ismi? Yeni gelen yılbaşı yumurtalarına 19 bir de mucize Uğur Böceği Kwami kutusundan açacağım. Kwamilerden bir tane çıkacak. Evet. Şimdi hemen pet yerimize giriyoruz. Buradan hemen şuradan. Burada arkadaşlar benim hepsi var. Kwami Miras'mış ismi. Evet arkadaşlar, hangisini seçsem? İlk başta Mucize Uğur Böceği'nden mi başlasak? Evet arkadaşlar, çünkü evet arkadaşlar, ben bu videoyu tek başıma çekeceğim. Evet arkadaşlar, ben bu videoyu Merto ile çekiyorum. Merto şu anda yanımda olmalı. Ama evet burada. Arkadaşlar şimdi pet yumurtamızın birincisini açalım. Açıyoruz arkadaşlar. Açarız bakalım ne çıkacak. Mucize Uğur Böceği'nden. Play çıktı. Arda'nın en istediği tabii. Değil mi?
Ya ama ya bana ver ya lütfen.
Yok be, vermem. Tamam veririm bir zaman, Allah Allah. Ama güzel bir şey karşılığında. Artık arkadaşım diye ayrıcık yapmıyorum.
Petlerime
Şimdi 19 tane şey açacağız. Ben burayı hızlıca geçeceğim arkadaşlar.
Hayalet at olur mu?
Arkadaşlar evet, bu da diğer dosyamız. Ups. Oo, iki ayaklı rengi çıktı arkadaşlar. İki ayaklı rengi iyi bir şey. Evet arkadaşlar, diğer dosyamızı açıyoruz. Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Kardan adam en sevdiğim. Merhaba arkadaşlar, yeniden döndük ve üçüncü dosyamızı. Kutubaysı. Evet arkadaşlar, bu arada biz bunlarla takas yapıyoruz. Aldıklarımızı takas yapacağız. Bakalım bunları neler alabilirsiniz. Mesela Unal'dan hemen. Evet arkadaşlar, şimdi başka birini bulacağız. Şu kanal kabul etmedi. Şuradan Meita. Meita diye bir tane şey var. Kişi var. Üf, arkadaşlar kimse uygun değil ya. Ben bir şey bulup geliyorum.
Bak dediğini anlamadım Merto. Evet arkadaşlar, Merto'nun dedikleri çok saçma.
<laughs> Sen bana sor.
Bak test edemedi.
Anlamadım.
Anlamadım ha.
Ben anlamıyor ki, doğru değil mi? Yalan.
Arkadaşlar başka bir şey değil. Evet arkadaşlar, şimdi Merto'nun içinden yapıyoruz. Ya bu ne? O zamana kadar.
Ama o doğru değildi. Yalandı o.
Ya bir deneyelim.
Ha, oldu benimki, oldu.
Tamam. Şimdi bana soru sor.
Sen birine aşık mısın?
Bilmiyorum ki. Evet.
<laughs>
Aa, aşıkmışım.
Aa!
Kime aşığım?
Hatırlıyor musun?
Acı. Ben kime aşığım lan?
<laughs> Senin hayali.
Ama biz onunla ayrıldık.
<laughs> Aa, birine aşıkmış. Okuldan mı?
Bilmem.
<laughs> Adam aşık olduğu kişiyi bilmez mi ya?
<laughs>
<laughs>
Arkadaş. Ya bir de benimkinden yapalım bir ya.
Bu ne ya? Bu ne ya? Üf be. Git ya.
Hadi benimki oldu.
Hadi bakalım tarama baş.
Sen sor şimdi.
Şimdi, evet sen parmağını bas. Hiçbir kişiyi öptün mü?
Hayır.
Nasıl anneni öpmedin mi ya? Arkadaşlar yalan çıkacak. Çünkü annesini öptü. Annesini öpüyor bak, yalan çıkmazsa benim adım Cemre değil. Yeniden şakanın üzerine. Heh. Taramasana hadi. Bak işte. İşte arkadaşlar ben demiştim yalan. Sıra bende.
<laughs>
Ah, bu ne? Bu ne? Bu mu? Bu ne? Bu ne?
Şuradan geç.
O ne ya? Bu ne?
<laughs> Ne bileyim ben.
Ben bastım. Evet arkadaşlar yalan dedektörüyle oynuyoruz.
<laughs>
Hadi. O. Tamam şimdi Merve bana soracak. Bu gerçekmiş ya.
Dur ya, bilmiyorum. Nasıl soracağım bilmiyorum. Hayır teşekkürlere basacaktım.
Aa.
Nasıl sorabilirim? Dur basma. Tamam. Dünyanın en iyi çikolatası hangi çikolata?
Benim çok sevdiğim bir sürü çikolata var. Bilmiyorum ama. Evet.
Orta parmağı.
Hadi.
Dünyanın en iyi çikolatası hangisi?
Unuttum ben bir sürü çikolata yedim. Bu yüzden hepsi de çok güzeldi yani. Anlayamadım. Tamam sonucu. Yalan mı acaba?
<laughs> Yalandır.
Doğru.
Aa, hepsini seviyormuş.
<laughs> Bak. Arkadaşlar şimdi PKS'ye ben geri dönüyorum. Etmez duy baba sarıyor ya.
Yalan değil o.
Arkadaşlar bu da geldi. Bilginize artık ben bütün videolarımı tek başıma çekiyorum. Şimdi hemen bu yumurtamızı da açalım. Arkadaşlar diğer kalanı yetmeyeceği için sonraki videoyu <gasps> çırpı çıktı. Çırpı çıktı. Evet arkadaşlar görüşürüz. Ben bunun ikisini çekeceğim. Görüşürüz.